Kehanet Kapısı Tarot'tan herkese merhaba. Bu bir ara mı yoksa sonsuza dek bitti mi diye kartlarımıza danışacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Bu bir ara mı yoksa sonsuza dek bitti mi diye soracağız ve deste seçmeli bir açılım yapacağız. Birinci destemiz ve ikinci destemiz. Aklınızdaki kişiyi niyetinize alarak destenizi seçebilirsiniz. Destenizi seçtiğinizi varsayarak birinci desteyle başlıyorum. Ben bugün birinci destenin enerjisine dahil olmak istiyorum. Ve bu bir ara mı yoksa sonsuza dek bitti mi diye soralım. Yıldız kartı geldi. Kılıç altılısı ve tılsım dokuzlusu. Şimdi arkadaşlar e, bu kartlara bakarak yorumlayacak olursak aklınızdaki kişinin sizden uzaklaşma enerjisi, bir dinlenme ihtiyacı, belki gerçek anlamda bir e, fiziksel mesafe kat etmesi, yol alması, seyahat etmesi ve taşınması mümkün gibi görünüyor. Şu an kendini yapılandırmaya çalışan, e, kendi yalnızlığından mutlu olan, kendine yetme çabası içerisinde olan yine bir partneriniz var gibi görünüyor. Yıldız kartıyla size olan çekimi, tutkusu, sizinle ilgili düşünceleri çok güzel, çok iyi olsa da, çok yüksek olsa da e, uzaklaşma enerjisinin bu ilişkide hakim olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım. Kupa dörtlüsü, duygusal bir durgunluk içerisinde, önünü çok göremeyen bir halde, kafa karışıklığı, belki başka seçeneklerin varlığı söz konusu ve toksik bağlantılar, toksik durumlar e, bu ilişkide hakim gibi görünüyor. Şimdi bu toksik durumlar arkadaşlar e, kendisiyle alakalı olabileceği e, ihtimali çok yüksek. Sanki davranışlarının, kendi düşüncelerinin veya kendi iş, para, eğitim, kariyer konusundaki durumunun fazlaca bağımlılık içerdiğini veya işte toksik olduğunu söyleyebiliriz. Evet, belki başka seçenekleri vardı. Bu seçeneklere doğru hareket etme eğiliminde oldu. Ya da ikinci bir senaryo, <clears throat> fiziksel mesafeyi gerçekten kat ettiği yer, hayallerini kurduğu, e, Gerçekten olmak istediği yer gibi görünüyor. Kupa dörtlüsüyle de yine burada söyleyebiliriz ki çok fazla önünü göremeyen, ilişki içerisinde ne yapacağını bilemeyen bir halde. Belki yeni teklifler var ama işte farkında değil, hayatında yeni fırsatlar var ama farkında değil. Ama burada asla yeni bir ilişkiye açık değil arkadaşlar. Kaçırılan bir fırsat, pişmanlık potansiyeli yüksek, bir şey eksik hayatında ama ne eksik? Bunun kararsızlığı, tatminsizliği, içine kapanmışlığı içerisinde gibi görünüyor. Bakalım. Uyanış süreci başladı. Artık yeni bir sevgi anlayışına sahip ve aranızdaki bağlantıyı fark ediyor dedi. Odaklanması bozuldu. Niye böyle oldu? Ve deve kartı geldi. Evet arkadaşlar, ben şöyle düşünüyorum. Ee, burada yine güç, sorumluluk, e, zenginlik, e, azim. Hani biraz e, kendini yapılandırmasıyla alakalı bir durum gibi düşünüyorum ben. E, iş, para, eğitim, kariyer konularında e, bir durum gibi düşünüyorum. E, bu durumları yapılandırdığında e, işte o uyanışa erebileceğini düşünüyorum veya sorumluluğu alabileceğini düşünüyorum. Ama kendini yapılandırmadığı sürece, bu iş, para, eğitim, kariyer konusundaki toksik enerjilerinden çıkmadığı sürece uzaklaşma eğiliminde olan bir partner olduğunu söyleyebilirim. Devam edelim. Kupa Kraliçesi. Burada sizden emin arkadaşlar. Sizden çok emin, sizin onu sevdiğinizden çok emin, ona bağlı olduğunuzdan çok emin, ee, sadık olduğunuzdan çok emin ama yine ilişki içerisinde yine bir kaçırılmış fırsat enerjisi. Her ne kadar e, burada para prensiyle eylem enerjisi yüksek olsa da bakın sağlam temelli bir ilişki inşa etme isteği e, çok yüksek olsa da yine duygusal durgunluk içerisinde olan bir partneriniz var gibi görünüyor. Ve e, evet, sadakat önemli mi? Çok önemli onun için. E, bu da sizde var mı? Var. Ama e, tamam, ilişkiye ciddi yaklaşıyor. Belki anın enerjilerinde kalpte böyle. Hani gelecek planları var belki, işte belki somut ilgi gösterileri de e, görebilirsiniz. Mesajlaşmalar, e, hediyeleşmeler gibi durumlar yaşanılabilir. Ama e, sanki kaçırılmış fırsat enerjisi e, daha yüksek gibi görünüyor. Bakalım.
Aşıklar kartı geldi. Tılsım uşağı, bir tılsım prensi daha geldi ve tılsım altılısı. Ya arkadaşlar kalbinde varsınız. Evet, hani kalbinde olmadığınızı söyleyemem. Burada aşıklar kartıyla sizden yana seçimler yaptığını da söyleyebilirim. Her ne kadar bir karar aşamasında olsa da Tılsım Prensi'yle burada ilişkiye gerçekten ciddi yaklaşan, gelecek planları yapan, işte size doğru e, mesajlaşmalar, e, belki hediyeleşmeler e, yaşamak, yapmak isteyen bir partneriniz var. Tılsım altılısıyla da yine burada e, bir alma verme dengesi sağlamak istiyor arkadaşlar. Alma verme dengesi çok önemli. Destek, e, sizinle hem ilgi hem de destek göreceği bir ilişki içerisinde olmak ama aynı zamanda hem duygusal hem de maddi dengesini sağlamak bu kişi için oldukça önemli gibi görünüyor. Biraz böyle şey, ya bir şey yapacaksa burada evet gönülden yapacak. Mesela sizi arayacaksa gönülden arayacak. Gerçekten içinden geldiği için. İşte size mesaj yazacaksa bu mesajı gerçekten onun kalbinden geçenler olacak. Ama hani daha çok böyle kaybına odaklanmış gibi. Bu kayıp enerjisinden çıkıp e, bu size odaklanma enerjisine dönmek biraz zaman alacak gibi görünüyor. Bakalım. Bu ilişki etrafında sadece kararlarını değil aynı zamanda görüşlerini de etkileyen çok fazla insan var. Zaten şurada e, yalnızlığı seçmesinin sebeplerinden biri kendi toksik durumlarıydı arkadaşlar. İşte belki de etrafında olan insanlar, e, onu etkileyen insanlar bu ilişki içerisinde olmasına engel oluyor gibi görünüyor. Bakalım. Ama iyi şeyleri de istiyor arkadaşlar. Hani zorlukların gerçekten ortadan kalkmasını, iyi şeylerin artık e, para altılısı gibi, tılsım altılısı gibi aktive olmasını çok da isteyen bir halde gibi görünüyor. Peki son sıraya da bakalım. <laughs> Tılsım beşlisi. Tılsım beşlisi. Aslan adam. Dünya. Evet, gerçekten maddi yetersizlikleri var arkadaşlar. Kendini maddi anlamda yetersiz gören, e, yalnız gören, yoksul gören veya işte yoksunluğunuzu yaşayan bir enerjide ve anın enerjisinde baktığımızda çok sessiz. Aranızda hiçbir şekilde iletişim olmayabilir. O sınırlı iletişimler bile e, artık bu ilişki için mucize e, gibi oluyor olabilir. Ama bu döngü tamamlanacak arkadaşlar. Bakalım şimdi diğer desteğiyle de Kupa sekizlisi.
Parası yok diye gitmiş. <laughs> Ama e, bu sessizliği ani bir şekilde bitirebilir. Mahkeme. Ya bir e, mahkeme, bakalım tılsım üçlüsü. Burada hukuku ilgilendiren konularda e, işte ilişkiyi başlatmak için sizinle sağlam temelli o gelecek planlarını yapabilmek için hukuku ilgilendiren konularda bir duruma ihtiyacı var. Yani bu nedir? İşte kendisi evlidir, boşanması gerekiyordur. Siz evlisinizdir, boşanması gerekiyordur. Ya da işte e, yurt dışındadır veya siz yurt dışındasınızdır. İşte ya birbirinizin yanına gidip gelebilmeniz için işte vizeniz, pasaportunuz vesaireniz olması gerekiyordur. Hani bu gibi e, hukuku ilgilendiren konularda dünya kartıyla ben e, bu enerjinin daha ağır bas, bastığını düşünüyorum. E, bu gibi konularda yani sizinle e, bir gelecek inşa etmek, bir ilişki inşa etmek, sağlam temeller oturt, e, sağlam temellere oturtmak, hani karşılıklı çaba isteyen, ciddi emek isteyen o bağlantıyı oluşturmak için e, yasal süreçlere, hukuku ilgilendiren süreçlere ihtiyaç duyan e, bir enerjide gibi görünüyor burada. Şimdi e, ama e, bu sessizliği çok ani bir şekilde de bitirebilir arkadaşlar. Geçmişte bu maddi imkansızlıklar nedeniyle sizden uzaklaşmış. Anın enerjilerinde sakin, sessiz ama gelecek enerjisinde e, eylem, hareket enerjisi yüksek gibi görünüyor. Bazen sıcak, bazense soğuk davranması sizden hoşlanıp hoşlanmadığından tam olarak emin olmadığını gösteriyor dedi. Ve Katina'yla da bakalım. Ve yol. <laughs> Ya, yolu da size olsun istiyor. Yani <laughs> sorumluluk almaktan mı korkuyor burada? Ee, yoksa gerçekten parası olmadığı için veya işte size layık bir işi, statüsü, kariyeri olmadığı için mi bu şekilde davranıyor? Bunu herkes kendi ilişki senaryosuna göre düşünüp alabilir. Burada Kova burcu enerjisi e, çok yüksek. İkizler ve Kova burçları birebir uyumlanabilirler. E, ama tabii ki uyumlanan, niyet eden herkes için de geçerlidir açılım. E, biraz zamana ihtiyacı olan bir partneriniz var gibi görünüyor arkadaşlar. Evet, birinci deste bu kadardı. Videoyu durdurup ikinci desteyle devam ediyoruz. Ve ikinci destemizle başlayalım. Bu bir ara mı yoksa sonsuza dek bitti mi diyelim.
Evet, burada da bir kupa sekizlisiyle açtık. Kılıç Kralı, Kupa dört. Arkadaşlar her ne kadar arkasını dönüp gitse de, her ne kadar bu ilişkide memnun olmadığı durumlar olsa da ve şu an bir kılıç kralı gibi duygularını bir kenara bırakıp mantığını ön planda tutmaya çalışsa da veya ilişki içerisindeki otoritesini korumaya çalışsa da bu ilişkinin bir üst aşamaya taşınması konusunda düşünceleri olan bir partneriniz var gibi görünüyor. Evet, hızlı başlangıçlar ve hızlı bitişler söz konusu olabilir ki anın enerjisinde yine kalbiyle e, mantığı arasında çok fazla çatışan bir enerji de olabilir. Ama bu kişinin gücünü eline alması, istediğimi elde edeceğim enerjisi çok yüksek. Düşüncede e, evet fazlaca mantık çalıştırıyor, evet fazlaca agresif, belki fazlaca tartışmalar yaşadınız ki bu tartışmalar sonucunda bu ayrılık oldu. E, ama bakacak olursak gücünü eline aldığında tekrar size gelmek isteyen, hatta ilişkiyi bir üst aşamaya sağlam temellere oturtarak gelmek isteyen bir partneriniz var gibi görünüyor. Aşk ve şehvet arasında fark vardır. Arzularınızın sizi yok etmesine izin vermeyin. Şehvet isteğinin üstesinden gelmelisiniz dedi. Mesaj kartımız ve Samyeli. Burada olumlu bir değişim, ilerleme, ilişkiyle ilgili belki işte değnek dörtlüsü enerjisi. Sizin ilişkinizi kutlamak için, birlikteliğinizi kutlamak için insanların bir araya gelme durumu söz konusu gibi görünüyor. Devam edelim. Bu bir ara mı dedik? Kılıç yedilisi. Burada da yine bir yalan, bir aldatmaca, bir ihanet durumu söz konusu olabilir. Saklanan, gizlenen durumlar söz konusu olabilir veya duygularını size açıkça söylemeyen bir partneriniz olabilir derken kılıç dokuzlusu geldi. Bu yaşadığınız olaydan sonra fazlasıyla pişmanlık enerjisinde olan, fazlasıyla suçluluk ve vicdan azabı hisseden bir partneriniz var. Muhtemelen burada temel enerji yalandan veya ihanetten kaynaklanmış bir ayrılık ama anın enerjisinde o duygusal başlangıcı yapma isteğinin yüksek olduğunu görüyoruz. Ama gelecek enerjisinde de kalpte çok fazla suçluluk, pişmanlık ve bunlarla birlikte özlem enerjisinin aktif olacağını söylüyor kartlarımız. Devam edelim. Şimdi diğer desteğiyle de hemen yorumlayalım. Asa yedilisi. Ya burada kendi durumunu korumaya çalışıyor. Çok fazla korumaya çalışıyor. Üçüncü bir kişi muhtemelen bu ilişkide etkileyici faktör veya üçüncü bir durum. Evet, ruh eşi bağlantınız var. Sizin kadar güçlü, sizin kadar kararlı, sizin kadar sahiplenici bir partneriniz var. Ama bakacak olursak geçmiş enerjisinde bir yalan, bir ihanet ve o durumu devam ettirme eğiliminin çok yüksek olduğunu görüyoruz.
Ee, gelecek enerjisinde de bu yalanın, ihanetin, işte o etik olmayan durum ilişkinizde her neyse, ama temelde yalan ve ihanet enerjisi çok yüksek. Üçüncü kişilerin ilişkiye dahil olma enerjisi çok yüksek. Bunun pişmanlığını çok fazla yaşayacak bir partneriniz var gibi görünüyor. Sizin hakkınızda çok fazla hayal kuruyor ve hayallerini gerçeğe dönüştürmek istiyor dedi. Bakalım. Ve haç kartı geldi. Evet, burada e, bir takım önlemler alabilir e, kendince e, veya sizi üzen durumların e, artık farkına varıp bunlarla ilgili tedbir alma, e, önlem alma niyetinde ve isteğinde olabilir arkadaşlar. Veya kendince işte o asa yedilisindeki durumunu koruma, pozisyonunu koruma durumunu bu şekilde devam ettiriyor olabilir. Şimdi haç kartıyla şunu da söyleyebilirim. Farklı diller, farklı ülkeler, farklı kültürler bağlantınız da olabilir. Ee, eğer böyle bir durumunuz varsa işte bu durumları da devam ettirme eğiliminde olabilir gibi görünüyor. Güneş kart, kader çarkı, tılsım dörtlüsü. Arkadaşlar kadersel planda bir kere karşınıza çıkmış. Size sizin ne olduğunuzu, nasıl bir insan olduğunuzu öğretmesi gereken, öğreten belki de bir insan bu. Evet, aranızda o sıcak ilişkinin, o güneş enerjisinin, o pozitif duyguların tekrar yaşanması konusunda çok fazla istekli. Ama şu an anın enerjisine bakacak olursak tılsım dörtlüsüyle ve kader çarkıyla bunu size çok yansıtmayan, biraz sanki böyle zamana bırakmış. <laughs> Ya biri güneş, biri ölüm, bakar mısınız? Ne, neyin ölümü bu? Yani agresifliğin ölümü. İyi bakalım. Ve bir güneş kartı daha. Kılıç Prens. Arkadaşlar e, bu bir ara. Evet. E, çok hızlı başlatır ilişkiyi partneriniz. Çok hızlı bir şekilde gelir. E, çok güçlü bir şekilde gelir. Otoritesini çok fazla korur. Pozisyonunu çok fazla korur pozisyonda gelir. Hani bu otoriteyi kurmak, sağlamak, e, sizin üzerinizde o mantığı çok çalıştırmak enerjisiyle size gelir. E, ama burada önemli olan, yani klik nokta, buradaki yalanın, ihanetin veya işte o saklanan durum her neyse onun e, ne derecede güçlü olduğu veya e, affedilip affedilmez bir enerjide olduğu. Uyanış süreci başladı. Artık yeni bir sevgi anlayışına sahip ve aranızdaki bağlantıyı fark ediyor dedi.
Evet. Yani bu gelişi, ev kartı geldi arkadaşlar. Bu gelişi e, ilişkiyi gerçekten ciddiyete bindirme, e, belki artık birlikte bir eve taşınma, ortak bir hayat sürme, e, daha sıcak bağların, daha samimi bağların kurulduğu, kadersel planda var olabileceğiniz, bu ilişkinin bir şansı olabileceği bir geliş olabilir gibi görünüyor. Burada değişip dönüşen durum arkadaşlar, aklınızdaki kişinin fazlasıyla mantık çalıştırması, fazlasıyla otoriter davranması. Hani bu konunun değişip dönüşeceğini söyleyebiliriz. Her ne kadar duygularını size yansıtmıyorsa da, çok kapalı enerjilerde olsa da burada hızlı hareket eylemi, hızlı başlatma eğilimi çok yüksek gibi görünüyor. Burada arkadaşlar akrep burçları birebir uyumlanabilirler. Ama e, tabii ki dinleyen, uyumlanan herkes için geçerlidir. Herkes için niyetlidir. Akrep burçları burada e, birebir uyum sağlayabilirler bu açılıma. Evet, açılım bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir, güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.